Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Geldik İnşikak suresine, takdimle başlıyoruz her zamanki gibi. Mekke'de nazil olmuştur. Bu surede Mekke'de inen İslam'ın inanç esaslarını ele alan diğer sureler gibidir. Ayrıca kıyametin korkunç hallerinden bahseder. Bu mübarek sure bazı ahiret sahneleri anlatarak başlar. Kıyamet koptuğunda kainatta meydana gelecek olan değişimleri tasvir eder. Gök yarıldığı, Rabbin dinleyip ona yaraşır şekilde boyun eğdiği, yer uzatılıp düzeldiği, içinde bulunanları atıp boşalttığı, böylece Rabbin dileyip ona hakkıyla boyun eğdiği zaman. Sonra bu sure <clears throat> rızık ve geçim vasıtalarını elde etme yolunda didinip yorgun düşen insan yaratılışına söz eder. İnsan rızkını temine çalışır ki ahiret için arzu ettiği ve kötü, hayır veya şerri göndersin. Sonra da kıyamette bu yaptıklarının adil bir karşılığını alsın. Daha sonra bu sure müşriklerin Kur'an-ı Kerim'e karşı tutumlarını ele alır. Onların mal ve çocuğun bir yarar sağlamayacağı o dehşetli günde şiddetli ve korkulu durumlarla karşılaşacaklarına ve tehlikelere maruz kalacaklarına yemin eder. Bu mübarek sure ayetlerin açıklığına ve delillerin parlaklığına rağmen Allah'a iman etmedikleri için müşrikleri kınayarak sona erer ve onları cehennemde bekleyen elem verici azapla müjdeler. Kelimelerin izahına gelince kadih çaba sarf eden demektir. Kedah bir işte çalışmak, gayret göstermek, nefsi zora koşmak, nefsi zorlaştırmak. Şair her türlü iyi yaşayışın neşesi gitti. Ben yaşamak için yorgun ve bitkin düşmeye başladım diyor. Ve bakiyatü eketti lil hayati ve ensab diyor. Yahur döner. Bir kimse geri döndüğünde har denilir. Geniş zamanı yahur dur mal ve nimet ço- çoğaldıktan sonra bunların eksilmeye dönmesinde sana sığınırım mealindeki hadis de bu anlamda kullanılmıştır. Eşşafak güneş battıktan sonra meydana gelen kırmızılık demektir. Vesak topladı, ekledi, dürüdü. İntesak toplandı ve nuru tamamlandı. Memnun kesilmiş demektir. Tefsire gelince İzâ semâun şakkat. Bu ayet kıyametin korkunç durumlarını açıklar ve kıyamet gününde hemen önce meydana gelecek musibetler ve hayal etmenin bile ürperti, ürperti vereceği korkunç halleri vasıflandırır. Yani gök kainatın harap olacağını bildirmek üzere şöyle Der. Yarıldı, yarıldı, çatladığı zaman. Alusi gök kıyamet günün dehşetinde ayrılır. Ve ezzinet li rabbiha ve hukkat. Rabbinin emri dinleyip hükmüne boyun eğdiği ve kendisine işitip itaat etmek kıyamet korkusunda yarılmak hak olduğu zaman. Ve ilal ardi muddet. Dağların ve tepelerin giderilmesiyle yeryüzü genişleyip dağsız, çukursuz ve binasız dümdüz hale geldiği zaman. Ve elkat ma fiha ve tehallet. O yeryüzü böyle olacak ya, içinde bulunan ölüleri, hazineleri ve madenleri ne yapar? Atıp boşalttığı zaman. Ve izâ elkat ma fiha ve tehallet. Ve ezinet li rabbiha ve hukkat. Rabbinin emrini dinleyip itaat ettiği, dinleme ve itaatın ona vacip olduğu zaman İza edatının cevabı korkutmak hususunda daha etkili olsun diye zikredilmiştir. Yani yukarıda anlatılanların hepsi meydana geldiği zaman insan hayal dahil edemeyecek derecede sıkıntılı ve korkulu, korkunç durumlarla karşı karşıya gelecektir. Bundan sonra alemlere olan Allah insanın bu hayattaki yorgunluk ve çabalarına haber vermek ve din, e, dinlenme, dinlenmelerin Allah, e, didinmelerin Allah katında karşılığını alacağını bildirmek üzere şöyle buyurur. Ya eyyuhel insanu inneke kâdihu ila rabbi kedhan femulakihi. Bu hitap bütün insanları içine alır. Yani ey Ademoğlu, sen sonu ölüm olan işler sebebiyle yorulup çabalıyorsun. Zaman uçup gidiyor. Oysa ki sen her an kısa ömür mesafesinde bir miktar alıyorsun. Geçiyor bu ömür. Sana göre bir şey yok gibi zannediyorsun. Sen sanki ölüme doğru hızla koşan birisi, sonra Rabbine kavuşa, kavuşacaksın. O sana amelin karşılığını hayırsa hayır, şer ise şerri verecek. Ebu Hayyan inneke kâdih, yani sen Rabbinle karşılaşınca kadar ömrünün boyunca, bütün hayatın boyunca iyi ve kötü amel işlemeye çabalayan birisisin. Hakikaten de böyledir. İnsan ölünceye kadar dünyada bir şeylerin sahibi olmak ister, bir şeyler yapmak ister. Mesela bazen insanlar birbirlerini şöyle tenkit ederler. Ya sen daha işte efendim yaşlısın, emekli olmuşsun, bilmiyorum şu gelirin var. Daha niye kendini bu kadar yoruyorsun? Daha niye bu kadar kendini sıkıntıya sokuyorsun diyorlar. Daha sonra Yüce Allah insanların bahtiyar, salihler ve bedbahtlar, bedbaht amel defterlerinin sağında ve solunda alanlar diye ikiye bölündüklerini anlatmak üzere şöyle buyurur yedinci ayet. فَاَمَّا مَنْ اُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ. Kitabı sağ tarafında verilen kimseler var ya, işte onlar mutlu olan kimselerdir.
Fe sevfe yuhasibu hisaben yesira. İşte onların hesapları kolay ve rahat olacaktır. İyiliklerin karşılığını göreceklerdir. Kötülüklerinden vazgeçtik, vazgeçtiklerinden dolayı. Nitekim hadiste bildirildiği gibi arz işte budur. Yani kulların Allah'a arz edilmesi ve amellerin Allah'a arz edilmesi. Ve yenkalibu ila ehlihi mesrura dokuzuncu ayet. Yani amel defteri sağlarında verilenler cennette Allah'ın kendilerine verdiği nimet ve ikramlarından dolayı sevinçli, surur, mesrur bir şekilde ailelerine dönerler. Ve emma men utiye kitabehu vera'e zahrihi. Amel defterleri arkalarına verilenler gelince, zahri sırtlarında esasen, zahir sırt, amel defterleri arkalarında verilen kimselere gelince, yani bedbahtlık alameti olan, mahrumiyet alameti olan amel defterleri arkalarına verilen kimselere gelince, fesevfe yuhasibu fesevfe yed'u subura. O ne ister? O şunu ister. İster ki yok olsun. İster ki hiç olmasın. İster ki mahvoldum, bittim, keşke ben hiç olmasaydım. Ve yesle saira. Çılgın alevli ateşe girecek, onun azaplı ateşine katlanacaktır. İnnehu kâne fî ehlihi mesrûra. O ne yapıyordu? O kimse on üçüncü ayette. Çünkü o dünyadayken, dünyadayken ailesi içerisinde ve ailesiyle beraber ne yapardı? Eğlenceye dalardı, neşelenirdi, zevk eder, vur patlasın, çal oynasın, göbek atardı, dans ederdi. Orası benim, şurası senin, sabah nerede, akşam orada, vur patlasın, sabah bu alemde, baş, gece başka bir alemde, bu şekildeydi. İbn Zeyd, Allah cennet ehlini dünyadan korkan, üzülen ve ağlayan ardında da ahirete kendilerine nimet verilen ve sevinçli kimseler olarak vasıflandırdı. Cehennemlikleri ise dünyada sevinen, gülenler, sonra da ahirete onlar uzun bir üzüntüye boğulan kişi olarak vasıflandırdı. İnnehu zanne enne yahur. Kafir asla Rabbine dönmeyeceğini zannediyordu. Yani o zannediyor ki hep böyle devam edecek. Len yahur, yani o böyle yavaş yavaş, böyle tabiri yerindeyse tersinde bir işleyişle Rabbisine dönebileceğini hiç düşünmüyordu. O zannediyordu ki ben hep böyle yaşayacağım. İçimde sonsuzluk duygusu var. Böyle keyfime göre yaşayacağım zannediyordu. Aslında öyle değildi. Bela inne rabbehu kâne bihi basira. Hayır hayır. Öldükten sonra Allah tekrar diriltecek ve iyi olsun kötü olsun ne yaptıysa bütün amellerin karşılığını verecektir. Yani hayır, Rabbi onu görüyor ve onun bütün haline muttali ve onu diriltip hesap verip soracaktır. Fela uksimu bu şefak. Buradaki lam yemini tekit içindir. Yani güçlendirme için. Ne demek? Yani ufuğun güneş battıktan sonraki kızgınlığına kasem olsun ki Vel leyli ve ma vasak. Gece ve onu toplayıp kendisine kattığı karanlığı içerisine örttüğü insan, hayvan ve haşerelere kasem olsun ki. Müfessirler gecede bütün mahlukat sükuta erer, böyledir. Gündüzün yayılmış olan insan, hayvan ve davarları toplar. Bunların her biri kendi yerine ve barınağına sığınıp girer. Bunun içindir ki aziz ve celil olan Allah kullarına geceyi dinlenme vakti kıldı. Ayeti ile onlara nimet verdiğini bildirdi. Gündüz olunca insanlar dağılırlar. Gece geldiği zaman ise herkes kendi barınağına, kendi evine, kendi barkına döner. Vel kameri izâ tessak. Aydınlandı ve nu, nurunu tamamladı ve böylece dolayın, dolunay haline geldiği zamanki gibi aya da yemin olsun ki. on dokuzuncu ayet. Leterkebune tabakan an tabak. Ey insanlar! Ey bütün dünyalılar! Mutlaka ahirette zor, çetin ve dehşetli durumlarla karşı karşıya geleceksiniz. Bu yeminin cevabıdır. Ne, nedir peki bu? Alusi yani halden hale geçeceksiniz. Len terkebu tabakan an tabak. Bir, bir halden başka bir hale geçeceksiniz. Demek ki öyle insan şeylerle karşılaşacak. Hani adam dünyadayken böyle bir işle uğraşır diyelim, hele güneşin altında böyle git geller yaparsa, hani anamda iş doğ, doğduğuma pişman oldum. Ha böyle zor bir iş karşısında işte böyle leterkebune tabakan an tabak, onlar halden hale girecekler. Taberi der ki yani onlar kıyamet günü sıkıntılı ve korkulu, korkulu durumlarında çeşitli hallerle karşılaşacaklar. yirminci ayet. Fema lem la yu'minun. Bu onları kınamak için. O zaman siz niye iman etmiyorsunuz? He? Söylesenize niye iman etmiyorsunuz? Bu kınamak için, bu azarlamak için nedir? Bir sorudur. Yani Allah'a, yani o müşrikler niçin Allah'a inanmıyorlar? Gerçekliğine dair apaçık delil ve hüccetler bulunduğu halde niçin öldükten sonra dirilmeyi kabul etmiyorlar? Ve izâ kuriye aleyhimul Kur'anu la yescudun. Kur'an ayetlerini işittiklerinde veya Kur'an ayetleri onlara okuduğu zaman niçin Rahman'a boyun eğip de secde etmiyorlar? Belillene keferü yükedibun. Aksine o kafirlerin ta tabiatı yani fıtratları inat ve yalancılıktır. Onun için daha doğrusu karakterleri öyle demeyelim. Kur'an okunduğunda secde etmezler. Vallahu a'lem ma yu'un. Allah kalplerinde sakladığı inkarı, fıskı, fucuru ne yapar bilir. İbn Abbas Peygamber aleyhissalatü vesselam ve müminlere karşı gizledikleri düşmanlıklarını iyi bilir. Buradaki vallahu alem ma yu'un, onların gizli olan hallerini Allah'a ayandır. E, lafzı İbn Abbas böyle tefsir etmiş. Febeşir madabin elim. Artık bu kafirler ne yap? Hiç insana elim verici azap Seni tebrik ederim, idamı hak ettin, asılacaksın denilebilir mi? He? Bu alaydır. Yani inkar ve sapıklarından dolayı onları elem ve acı verici azapla müjdele. Bunu onlar için bir müjde yerine koyarak şöyle söyledi. Söyle. İbn-i Cüzze uyarma yerine müjdenin kullanması kafirlerle istihza meselesidir. Alaydır. İllellezine amenu ve amilus salihati. Ancak bunlar haricinde yirmi beşinci ayet ve son ayet. İman edip salih amel işleyen kimseler var ya, lehum ecrun gayru memnun. Onlar için bitip tükenmek bilmeyen ecir vardır. Allah bizleri de bu sınıfa dahil kılsın. Edebi sanatlar <coughs> bölümüne gelince bu sürede birçok edebi sanatlar vardır. Şöyle özetleyebiliriz. Bir, Es-sema ile el-ard arasında tıbak vardır. Femma men utiye kitabehu bi yeminihi. Kitabı sağ tarafından verilen kimseye gelince cümlesiyle ve emma men utiye kitabe vera'e dahri vera'e dahira. Kitabı arkasında verilen, sırtında verilen kimseye gelince cümlesi arasında mukabele vardır. üç. Le terkebune tabakan an tabak. Siz bir tabakadan başka bir tabaka geçeceksiniz cümlesinde kinaye vardır. Yüce Allah insanın karşılaşacağı sıkıntılı ve korkunç hallerinde kinaye olarak bunu zikretti. Esasen bu bir kinayedir. Yani burada insanların bu ahiretteki karşılaşacakları zorlukları bu şekilde nitelendirdi. Vessak topladı ile ittesak toplandı kelimeleri arasında cinası nakıs vardır. Febeşirum ve adamın elim. Onlara elem verici azabı müjdele ayetinde alay uslubu kullanılmıştır. Müjdenin uyarma yerine konulması kafirlerle bir nevi bir çeşit alaydır. Tabak ile istabak, vesaka, eşşafak, hakkat, inteşak gibi ayrıca e, bu gibi ayet sonlarına riayet için fasıla harfleri yani ayrıca harfleri birbirine uygun düşmüştür. Buna seci denir. Seci, seci de güzelleştirici edebi sanatlardandır. Her şeyin doğrusunu alemler Rabbi olan Allah bilir. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.